Bildiğiniz gibi şu anda dünyada kullanılan aşıların hiçbir tanesi aşılanan kişinin virüsü alıp bulaştırmasını engellemiyor. Bunun için öncelikle bir canlı aşıya ihtiyacınız var. Ve diğer taraftan da aşıda temel amaç hastalığı taklit edip zararsız bir antijenle, bu işte ölü virüs olabilir ya da virüsün bir parçası ya da canlı ama te-, zarara, e, mutasyon yaptırarak azaltılmış, e, virüsler olabilir. Bu nereden bulaşıyorsa oradan başlayarak, e, aşıyı vermek. Tabii bu ağızdan burundan bulaşan birçok hastalıkta denendi. Geçtiğimiz yüzyıldan, e, işte kızamık üzerinde çok çalışma yapıldı. Çünkü kızamık salgını vardı ve, e, intranazal aşının avantajları nedeniyle, e, intranazal aşı geliştirilmek istendi. Fakat başarılı olmadı kızamıkta. Şimdi, e, ikinci deneme grip için yapıldı. Grip aşısında, e, başarılı olundu. Bir, e, canlı burundan sprey şeklinde verilen aşı geliştirildi. Şu anda sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde var. E, yan etkileri biraz fazla ve uygulanabileceği yaş grubu, e, işte sağlık durumu biraz kısıtlı olduğu için az sayıda insana uygulanıyor. Dolayısıyla bu, e, hastalık, pandemi başladığı zaman da, e, bulaşmayı ön-, önleyebilecek tek seçenek bir canlı aşının, e, hastalığı taklit ederek burundan verilmesi. Çünkü şu anda bizim uyguladığımız aşıları biz kas içine veriyoruz. O oradan gidip bağışıklık sistemini uyarıyor ama, e, boğazdaki bağışıklığı kesinlikle etkilemiyor. O yüzden kişi hastalanmıyor aşılanınca, ancak virüsü alıp etrafa bulaştırabiliyor. Şimdi bu tabii, e, canlı aşı, eğer koronavirüsle yaparsanız bunu, yani canlı koronavirüs aşısı, e, biraz, e, süre lazım bunun için. E, nitekim, e, birkaç firma şu anda pandeminin başından beri, e, bu aşıyı geliştirmeye uğraşıyor ama, e, riski çok yüksek olduğu için en az üç sene gerekiyor böyle bir aşı için. Fakat, e, koronavirüsün canlı olmadığı ama canlı bir başka virüsün, e, zararı az olan bir virüsün işte, e, taşıdığı vektör aşılar dediğimiz örnekleri, e, Oxford Zeneca'nın aşısı, E, işte Sputnik aşısı, işte Çin'in bir aşısı var, Amerikalıların bir başka aşısı var. E, bunlar e, <clears throat> bu şekilde eğer burundan verilirse hastalığı taklit ederek solunum sisteminde de bağışıklık oluşturacağı için direkt virüs e, solunum sisteminde girdiği andan itibaren e, bağışıklık sistemi karşı koyabilir ve virüsün size bulaşmasını engelleyebilir. Dolayısıyla siz de etrafa bulaştırmazsınız. Bu tabii e, intranazal aşının başka avantajları da var. E, bir tanesi tek doz uygulanıyor. İkincisi e, oda sıcaklığında taşıma ve saklama ol-, e, olanağı veriyor size. Bir diğer e, avantajı pandemiyi bitirebilecek tek aşı aslında. Çünkü diğerleriyle kontrol altına alabilmeyi umuyoruz e, pandemiyi ama bu çok uzun bir süreç. E, ama işte intranazal aşıyla verdiğiniz bu canlı virüs, yani koron-, koronavirüsün genini taşıyan canlı virüs, aynen ağızdan verilen çocuk felci aşısı gibi aşılanmayanlara da bulaşıp onlarda da bir koruyuculuk sağlayabilir. Bu tabii ancak aşı geliştirildikten ve e, uygulamaları yapıldıktan sonra anlaşılabilir ama böyle bir ümit de var.
Bu da uzun bir süreç. Az önce de söylediğiniz gibi değil mi?
Tabii.
üç yıllık bir süreçten bahsettiniz.
Şimdi Kasım'da, hayır, bu bahsettiğim canlı koronavirüs aşısı üç yıllık bir süreç. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Daha kısa sürede geliştirilebilir. Nitekim bu tip aşılar geliştirildi. Ee, geçen sonbahardan beri çok sayıda firma bunun üzerinde çalışıyor. Bunlardan e, en büyüğü Hindistan'ın işte e, Bharat e, aşı firması. Onun dışında başka diğer firmalar da bu vektör aşıları kullanarak intranazal sprey şeklinde aşılar geliştirdiler ve on Ocak'ta e, ilk e, bir Amerikan firması faz bir çalışmasına başladı.
Hı hı.
Yani ilk insan uygulamasını yaptı. Onun sonuçlarını bekliyoruz.
Hı hı.
Henüz onu yayınlamadılar. Ama dediğim gibi yani e, diğer aşılarla çok farkı var, çok avantajı var. Pandeminin bitirilmesi açısından çok büyük avantajları var. Dolayısıyla temel hedef, yani en sonundaki hedef aşılamada bu aslında.
Hı hı. Şimdi mutasyonlu e, virüsten de bahsedelim mi biraz?
Bu şekilde.
Çünkü e, hangi yaş aralığını etkiliyor?
Tabii.
E, bulaş hızı daha fazla ama e, öldürücülüğü daha az e, konuşuluyor. En başından beri tüm bunlar konuşuluyor. Bu noktada da bir bilgi kirliliği var. E, onu da ortadan kaldırmak noktasında en çok e, hangi yaş aralığını etkiliyor? Bununla ilgili bir aralık vermek mümkün mü?
Tabii. Şimdi bir defa şu düşünce yanlış, daha az öldürmüyor. Yani işte orijinal virüs kadar öldürüyor.
Hastalığın işte ağır seyretmesiyle ilgili bir farklılığı yok ama daha çok bulaşıyor. Yani işte kabaca şöyle söyleyebiliriz, şu anda dünyada en yaygın, bizde de en yaygın olan bu mutant e, virüs tipi İngiltere mutantı ve birçok ülkede artık e, vakaların yarısından çoğu bu İngiltere mutantı olan virüsle meydana gelmeye başladı. Ve görünen o ki e, belli bir süre içerisinde, ki bu süre çok uzun değil, aylar içerisinde bu mutant virüs orijinal virüsün yerini alacak. Yani biz daha çok işte vakalarımız mutant virüsle olacak ve onunla daha çok bulaşan ama hastalık yapıcı özelliği farklı olmayan bir virüsle uğraşmak zorunda kalacağız. Yaş grubuna gelince şimdi bu işte beş farklı ülkeden e, raporlar bildirildi ve e, hepsinde de ortak görüş daha çok çocukluk yaşında bu mutant virüsün arttığıyla ilgili. E, en son İsveç işte e, rakamlarını duyurdu. Örneğin sıfır dokuz yaş grubu çok önemli bizim için. Çünkü orijinal virüste işte en az tehlikeli olan, işte bulaşıcılık şansı en düşük olan grup diye gösteriliyordu bu sıfır dokuz yaş grubu. O yüzden de e, bütün dünyada kreşler açık tutuldu, kapatılmadı. Ama şimdi mesela İsveç'te e, sıfır dokuz yaş grubundaki artış yüzde yüz otuz iki kadar. Diğer bütün yaş gruplarından daha fazla. Bu şaşırtıcı değil çünkü bu mutasyonlarda olur. Örneğin gripte de böyledir. Gripte iki mutant virüs daha çok grip yapıyor artık. Bunlardan biri H bir N bir dediğimiz, diğeri de H üç N iki dediğimiz iki tane A grubu influenza virüsü, bir de B virüsü. Bunlardan H bir N birin çok görüldüğü yıllar, hastalık daha çok küçük çocuklarda ve genç yetişkinlerde, gebelerde görülüyor. Ama H üç N iki dediğimiz tip aynı virüsün farklı bir mutantı. Bu daha çok yaşlıları etkiliyor. Yani bu da gene mutasyon sonucu ortaya çıkan bir durum. Bu işte zaman geçtikçe mesela bizdeki durumda işte yaş grupları, mutant virüsler hangi yaş grubunda kaç vaka görülmüş açıklanınca biraz daha e, kesin konuşma şansımız olacak.